Sevgili dostlar selam. Ne zamandır kutu açmıyordum. Sizleri böyle İngiltere'de yaşam içerikleriyle oldukça meşgul etmeye çalışıyorum bu aralar. Ben de üretmekten çok keyif alıyorum. Sizler de takip ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ama bugün gerçekten bir süredir özlediğim şekilde kutu açacağım. Ben açtım zaten, kullandım. Bir iki aydır falan kullanıyorum. Ürün de yepyeni bir ürün üstelik. Zhiyun Crane'in M3 modeli. Bunu gelin birlikte inceleyelim. Bakın kendinden ışığı falan var. Müthiş bir gimbal. Biraz bahsetmek istiyorum bundan. Şöyle söyleyebilirim ya, başka gimbal almam muhtemelen. Yani ömrüm boyunca başka gimbal almam. Çok mu iddialı? Nedenini açıklayacağım sizlere. Bu konuda bazı görüşlerim var. Ama tabii ki ben sizin için bir kutu açılışı yapıyormuş gibi çekimler yaptım ve ürünün şöyle bir detaylarını falan bir görelim yakından, neler var neler yok, kutunun içinden neler çıkıyor. Şimdi dostlar hızlıca bu ürünü niye tercih ettim? Aslında daha büyük gimbal'lar kullanıyordum bu zamana kadar. Ama niye bunu tercih ettim? Bakın küçük göründüğüne bakmayın. Bu ürün gerçekten marifetli. Mirrorless kameraları taşıyabiliyor. Bir Blackmagic falan taşıyamıyor ama böyle mirrorless kameraları rahatlıkla taşıyabiliyor. Üstelik önüne büyük uzun lensler taksanız bile aslında dengesi sağlıklı değilmiş gibi gözükmesine rağmen motorlarını güçlü yapmışlar bu ürünün. Özellikle bu tip amaçlar için yapmışlar. Kendi promo videosunu da izlerseniz zaten göreceksiniz detayları. Üstelik de hani böyle boyutuna göre ve kendi klasmanına göre biraz pahalı bir ürün. Bunun da sebebi aslında motorlarının güçlü oluşu. Motorları güçlü olduğu için çok pil sarfiyatı yaptığını düşünebilirsiniz belki ama gerçekten pil dengesinden de acayip memnunum. Böyle bir 2-3 gün yoğun şekilde çekimlerde kullanmama rağmen bitiremedim mesela pilini. Burada 2 aydır da kullanıyorum ve çok verimli gerçekten, 2-3 gün çekim için idare edebiliyor. Yani başka bir çekime giderken böyle bir düşünmüyorum şarj etmekle ilgili. Şarj etme noktası ayrı bir pili yok. Diğer büyük Zhiyun Crane'lere veya işte Osmo'nun benzer modellerine, RC gibi modellerine göre işte ayrı bir pili falan yok. Burada bir şarj girişi var. USB-C şeklinde tasarlanmış. Oradan şarj edebiliyorsunuz. Şu tripodu küçüğü var, bir de büyüğü var. Bunun bir büyük paketi var bu arada. Ondan bahsedebilirim. Bu bir tık ucuz modeli. Üründe, şu ana üründe bir değişiklik olmuyor. Ama diğer daha pahalı olanı bir güzel taşıma çantası birlikte geliyor.
Bir de şu sevimli tripod yerine daha büyükçe bir tripod oluyor. Biraz daha uzama şansı oluyor. Belki kavrama açısından daha kolay olabilir. Bakın şuraya da bir 1/4'lük bir yine şu girişten yapmışlar. Böyle de bağlayabiliyorsunuz. Bunlar ne için oluyor? Dikey formata geçtiğiniz zaman da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha doğrusu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Göstermek rahat olsun diye öyle gösteriyorum. Bu arada gimbal'larda pek görmeye alışık olmadığımız bir eklenti yapmışlar. Bakın altında bir giriş daha var. Buna bir mikrofon ataçmanıyla kendi bir ürünü mikrofon dahil edebiliyorsunuz. Yine mikrofona Zhiyun markasını vermişler ama bir başkası üretiyordur muhtemelen. Zhiyun mikrofon üretiminde bildiğim kadarıyla yok. Birilerine ürettiriyordur diye tahmin ediyorum. Onunla birlikte böyle bir komple bir sete dönüştürebiliyorsunuz ürününüzü. Ama böyle benim bir sürü mikrofonum var. Boom'lar da var, yakınlar da var, kondenserler de var, dinamikler de var falan. O yüzden öyle bir ihtiyacım olmadı. Daha da kaliteli olacağını düşünmedim açıkçası elimdeki mikrofonlardan. Çok güzel özelliklerden bir tanesi. Bakın yakın çekimde onu gösterebilirim. Çok pratik, güzel bir bağlantı aparatı ile birlikte geliyor. Quick release özelliği var. Bunda çok kolayca bağlanabiliyor ve çıkabiliyor. Böyle neredeyse tek parmakla bu hareket yapılabiliyor ama biraz dikkat etmek lazım. Üzerinden hani makineyi düşürmeyelim. O yüzden de bir kilit yapmışlar zaten aslında. Ama bu quick release olayı gerçekten oldukça avantajlı. Şimdi makineyi şöyle bir bağlayayım. Mesela Fuji X-T4'ü bağlayayım. Sony'ler bağlanır. İşte Nikon'un Z modelleri bağlanır mirrorless. Canon'un R modelleri bağlanır. Çok güzelce bağlanıyor gerçekten. Ve hani buradan da gevşeterek böyle hızlıca sağa sola kaydırmak mümkün. Şöyle yapayım. Şu anda kilitleri kapalı. Kilitlerini açacağım. Bir de çalıştıracağım. Oradaki dengesini de görmenizi istiyorum gerçekten. Bu arada burada iki tane daha giriş göreceksiniz. Bir tanesi mikrofon girişi. Makineyle altına bağlayacağınız ataçmanı eşleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu sarı girişte kameranızı bağladığınız takdirde bu netleme halkasını kullanarak manuel netleme yapabiliyorsunuz. Kameraların farklı modelleri için farklı girişler söz konusu olabilir ama burası için USB-C olarak tasarlamışlar bunu. Buradan da evet, yani buraya gimbal'ın kendi aksamlarına dokunmadan fokus yapabilmek, fokus diyorum, netleme yapabilmek oldukça kıymetli gerçekten. Bir gimbal'ın balans ayarlarını yapayım, sonra çalıştırayım, bir üzerinde konuşmaya yine devam edelim. Güzel birkaç özelliğinden daha bahsedeceğim.
Açtım ve şöyle bir kontrollerine hızlıca bakalım. Gerçekten çok kullanışlı ve mirrorless'lar için oldukça taşıyıcı, güzel, kompakt bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Telefon veya GoPro gibi daha küçük cihazlarda adapte edilebilir elbette. Bu arada çok güzel, yanında böyle bir M3 ışığı da yapmışlar. Crane M3 bu makineyi çalıştırdığınız zaman yanıyor. Ondan sonra display screen'i çok güzel tasarlanmış bence. 4 tane ana menüden oluşuyor. Kamera modları bütün modellerde herhalde benzer şekildedir. Ben bu aralar dikey ve vortex modunu çok kullanmaya başladım. Bakın bir vortex moduna geçelim hatta. Vortex modu çok güzel. Eskiden bu çok pahalı bir kamera hareketiydi aslında. Şimdi bakın ne kadar ucuzladı, değil mi? Ama crane çok ucuz hesaplı bir crane değil, onu söyleyeyim. Yani bu boyuta göre biraz pahalı bir crane olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu vortex hareketi gerçekten yani eskiden derken yani böyle bir 5-6 sene öncesine kadar falan çok pahalı bir kamera <laughs> hareketiydi. Bu cihazlar sayesinde oldukça pratik bir şekilde büründü gerçekten. Bütün çalışma modlarını göstermeyeyim ama bu aralar tabii portrait modu da çok kullanıyoruz, değil mi? Herkes artık dikey video istiyor. Bizden eskiden dikey video falan bu çok garip gelirdi ama Instagram sağ olsun bizi dikey videoya oldukça alıştırdı. TikTok da tabii bunun önünü çok fazla açtı. Herkes böyle Reels'lar çekiyor ya da işte IGTV falan ilk çıktığında aslında bu dikey modla tanışmıştık ve bir şeylerin dikey olarak müşterilerden de talep edilmesi söz konusu olmuştu. Dikey moda uyumluluğu da tabii ki gimbal üreticileri de elbette ürün özelliklerini eklediler. Bu arada harika bir özellikten bahsetmeyi atlamayalım. Bakın şuradaki dönebilen dial'a bir süreliğine bastığınız zaman ışık açılıyor. Harika değil mi? Ve ışığın gücünü kısıp arttırabiliyorsunuz. Üstelik renk sıcaklığını da değiştirebiliyorsunuz. Bakın bakayım CCT moduna geçeyim. Evet, 5400 Kelvin'le 2600 Kelvin arasında çalışıyor. Bunun dahili olması, kameranın hemen yanında olması falan kamerayla birlikte hareket ettirdiğiniz bir ışığa dönüşüyor aslında. Çünkü kamera hareket ederken ışığın değişmesi de söz konusu olacaktır haliyle. Onunla birlikte ışık taşımanız falan çok kolay bir şey değil. Hani öyle bir asistanlık alıyorsanız okey olabilir ama böyle bir kendi üzerinde dahili bir ışığın da olması son derece pratik. Tabii ki buraya takılabilen daha pratik ışıklar falan da söz konusu olabilir ama bence bunu gimbal'a da eklemeleri son derece pratik olmuş. Üstelik de 4 tane renk filtresiyle birlikte geliyor. O ışığın rengini daha sıcak veya atmosferik başka renklere de dönüştürebiliyorsunuz. Ve bunları mıknatıslı yapmışlar. Gördüğünüz gibi Bunlar üst üste de takılabiliyor. Farklı renklere dönüştürebiliyorsunuz. Tabii ki ışığın gücü önüne her eklenen parça ile birlikte azalıyor da bir parça. Şöyle kısalım. Yine basılı tutarak bunu kapatabiliyorsunuz. Yani komple bir çalışma setine dönüştürmüşler. Tek kişilik bir dev kahramana dönüşmüş <laughs> aslında ürün. Makinanız bağlı, mikrofonunuz bağlı, fokusunuz var. Ondan sonra işte buraya monitör bağla, ses bağla, ışığı var kendiliğinden falan. Aslında komple bir sinema setine sahip olmanızı istemişler belli ki. Bu alanda başka gelişmeler söz konusu olabilir. Ama ben bir daha gimbal almayabilirim. Onun neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü ben bu ürün videosunu size aralarda böyle bir B-roll görüntüler verdim ya. O B-roll görüntüleri aslında elimde çektim. Evet, ben o B-roll görüntüleri elimde çektim. İşte bu kameranın 240 FPS çekim özelliği var. Yani HD kalitede 240 FPS hızında çekebiliyor. Saniyede 240 kare gibi çekebiliyor. Haliyle bunu böyle elde de çekseniz gayet smooth bir elinizde görüntü oluşuyor. Bunu daha aksiyon hani 24 FPS falan gibi çekerseniz elbette hani bunlar sarsıntıları görüyor. Gimbal kullanmak elbette daha avantajlı. Fakat çok iyi image stabilization sensörler geliştirdiler. Böyle 5 noktadan image stabilization, bir de in-body başka aparatlar, işte bir dijital stabilization daha, bir de postta ekliyoruz falan bazen. Yani tahmin ediyorum çok yakın zaman içerisinde muhtemelen gimbal'lara gerek kalmadan makinaların dahili image stabilization'ları bence oldukça yeterli olacak. Ama tabii gimbal'ın başka hareketleri var, böyle smooth böyle dönüyorsunuz. Smooth böyle bir tilt ve shift hareketleri falan yapabiliyorsunuz. Ya da o vortex hareketini yapabiliyorsunuz. Yani öyle bir şey için tabii ki o tip şeylere ihtiyaç var. Ama bana sorarsanız image stabilization'larla birlikte böyle bir aktüel elde çekmek falan biraz daha da moda hale gelebilir. Üstelik küçük sensörlerde bunu yapmak daha da kolay. Daha büyük sensörlerde de bunu gerçekten yapıyorlar. Full frame'lerde de çok iyi seviyede artık yapmaya başladılar. Sony'lerde de öyle, Nikon'larda da benzer şekilde üretiyorlar şimdi. Sonuç olarak söyleyeceğim, bu bana çok uzun süreler yetebilecek bir gimbal. Eğer sinema tipi bir iş yapmıyorsanız, çok yüksek prodüksiyonlu bir iş yapmıyorsanız, müşterinin ya da gözünü boyamakla ilgili bir niyetiniz falan yoksa, hani böyle büyük ekipman olsun, verdiği paraya değsin gibi bir düşüncede değilseniz, öyle bir gereksinim yoksa, çünkü bazen gereksinim olabilir. O zaman da kiralama yoluna gidebilirsiniz bence. Bu cihaz oldukça yeni, pratik, bence gerçekten çok uzun yıllar sizi götürecek gimbal'lardan bir tanesi. Bu arada böyle dememe rağmen hemen böyle bu 4-5 aylık falan bir ürün aslında, ama hemen abi M2'sini çıkarttılar bunun. Bir tık hesaplı versiyonunu çıkarttılar. M2 versiyonunu daha incelemedim. Böyle çok yeni promo videolarını falan görüyorum. Bir incelemem olmadı ama hani niye böyle bir ara bir şey daha yaptılar onu tam anlayabilmiş değilim. Bildiğim kadarıyla o da bir mirrorless makine taşıyor. Tabii ürünün bu arada tasarım, görsel bir takım özelliklerinden pek bahsetmedim ama ürünün en çarpıcı özelliği <laughs> beyaz olması. Daha önceden hiç beyaz gimbal yoktu. Bu böyle şey gibi Canon'un 70-200 lensleri olur ya, beyazdır onlar böyle ikonik vaziyette. Onun gibi bir üretim olmuş gerçekten ve benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çok böyle ayrıştırıcı bir ürün. Bilmiyorum hani beyaz ürünleri hiç sevmeyenler de var ama ben severim. Bunun M2 modelini siyah ve beyaz olarak tasarlamışlar. Başka bir takım tasarım farklılıkları da var. Bir tık daha küçük olabilir. Tam emin değilim. Dediğim gibi onu kullanmadım. Tam olarak onu hangi segmente uydurmayı istiyorlar bilemiyorum ama galiba bu ürünün fiyatı pazar için bir parça pahalı geldi. Şimdi ürünü Amazon'dan hızlıca sipariş ettim. Ertesi gün gelmişti. Ben size ne kadar aldığımın da fiyatını söyleyeyim hemen. Evet, ürünün bugünkü fiyatı, ben de aynı fiyatı aldım zaten, 369 pound. Bir parça bana sorarsanız evet, bu tip bir ürün için pahalı gibi gözüküyor olabilir. Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Belki daha cazip hale getirebiliyorlardır. Şirketiniz varsa gider olarak gösterebiliyorsanız KDV'sini vesaire biraz daha avantajlı hale gelebilir. Ama buradaki fiyatı 369 pound. Bu fotoğrafında da belki görüyorsunuzdur, bir Sony kamera bağlamışlar. Önünde de biraz daha büyük bir lense sahip. Dostlar, ürün beni gerçekten etkiledi ve işlerimde gerçekten kullanmaya başladığım için de rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bir iki aydır falan kullanıyorum. Böyle bir önce küçüklüğüne alışmak gerekiyor. Bu tip büyük kameralarla kullanırken bir parça büyüklüğe gerçekten alışmak gerekiyor. Tabii ki bütün hareketler sonsuz değil. Kamerada büyük olduğu için böyle form faktörler oluşuyor ve bir yerlere çarpabilir. O yüzden belirli sınırlarda bunu kullanmakta fayda var. Ama yapacağınız bütün kamera hareketleri için aslında oldukça her şeyi yapabildiğini söylemek lazım. Küçük pratik olması çok avantajlı. Pil ömrü çok avantajlı. Kendi ışığının olması falan çok avantajlı. Şurada bir netleme halkasının olması gerçekten çok güzel bir özellik bu kadar küçük bir cihaz için. Gerçi çok müthiş bir kullanım avantajı yok burada olmasının. Çünkü burayı kullanırken kendi body'sini aslında sarsıyorsunuz bir parça cihazın. Normalde daha büyük crane'lerde buraya bir focus pulling koyuyorlar ki buradan yapasınız. Ama bu işin yine daha ideali nedir? Aslında kameranıza bir aparat bağlayıp işte nükleus vesaire gibi ayrı focus pulling aparatlarıyla yani bir fokus asistanınızın olması ve fokus sürekli net atıyor olması aslında avantaj. Yani sinematografi için o gerekli ama işte bütçeler dahilinde tek kişilik dev bir ordu gibi gözükebilmeniz için bu özellikleri bir arada kullanmanıza yarayacak bir cihaz yapmışlar aslında. Dostlar, uzun bir sürenin ardından yeni bir ürün tanıttığım için sizlere gerçekten mutluyum ve sizler de izlediğiniz, katılımcı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Bir sonraki bölümde de bir yine ürün açılışı yapacağım. Yani ürünleri ben açtım aslında. Buradaki küçük canavarlar yine Presonus 3.5 BT'leri size tanıtacağım. Onlar hakkında da övgü dolu şeyler söyleyeceğim. Onlar da böyle her gün kullandığım referans monitörlerim aslında. Biraz onlardan bahsederiz. İyi bir referans monitör nasıl olmalı? Hesaplı ve iyi bir monitör hakikaten. Gerçekten çok büyük bir avantajını gördüm. Ve yine çok değerli bir ses mühendisi bir arkadaşım var. Eris'lerin performansını çok beğendiğini söyledi o da. O da Genelec'in versiyonlarını kullanıyor. Genelec'in fiyatları böyle bir 3-4 katı fiyatlarına oluyor neredeyse. Böyle bir hesaplı ve referans bir monitöre sahip olduğum için de mutluyum. Bir sonraki bölümde de bundan bahsederim. Sevgili dostlar, burada veda ediyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle bir döndürelim hocam. Böyle kapanış yapalım.